emsalsiz bir gurur yaşatan dünya liderimiz sayın cumhurbaşkanımız Recep Tayyip Erdoğan'ın kürsü teşriflerini arz ederim. Türkiye İhracatçılar Meclisimiz'in kıymetli üyeleri, değerli misafirler, hanımefendiler ve efendiler, sizlere en kalbi duygularımla, muhabbetle selamlıyorum. Türkiye İhracatçılar Meclisimiz'in olağan genel kurulunun ülkemiz, ekonomimiz ve tüm ihracatçılarımız için hayırlara vesile olmasını diliyorum. İhracatın şampiyonları ödüllerini kazanan sektör birincilerini ve en yüksek ihracat yapan firmalarımız ile temsilcilerini ayrı ayrı şahsım milletim adına tebrik ediyorum. Yol, mücadele, dava ve kader arkadaşlarım olarak gördüğüm ihracatçılarımızın daima yanında oldum, olmayı sürdüreceğim. Bu kader arkadaşlığımızın en somut örneğini tüm dünyayı kasıp kavuran salgın döneminde hep birlikte yaşadık. Bilhassa bu sıkıntılı dönemde nasıl alın teri döktüğünüzün, her türlü riski alarak ülkeden ülkeye nasıl koşturduğunuzun, ortaya koyduğunuz gayretin yakın şahidiyim. Kendisi de ticaretten gelen birisi olarak bu işlerin öyle oturduğu yerden ahkam kesmekle gerçekleşmeyeceğini azim, gayret, kabiliyet, özveri, kararlılık gerektirdiğini çok iyi biliyorum. Biraz sonra bir çırpıda ifade edeceğimiz rakamların her kuruşunun, her sentinin nasıl kazanıldığının bunun için hangi mücadelelerin verildiğinin hangi emeklerin sarf edildiğinin takdirini ancak bunun derdiyle dertlenen yapabilir. Bizler hep birlikte bu ülkenin ekonomisinin güçlenmesiyle diğer alanlarda hangi imkanlarla, hangi hareket alanlarına kavuştuğunun gayet iyi farkındayız. Bunun içinde yaptığınız işi sadece para kazanmak olarak görmüyorum. Günümüzde artık ticaret sadece mal alıp satmaktan ibaret bir hadisi olmanın ötesinde misyonlara sahiptir. İhracatçılarımız gittikleri ülkelerde ticaretimizle beraber kültürel ve sosyal ilişkilerimizin de en önemli temsilcileridir. Sizler bu ülkenin ihracatçı sıfatı taşıyan uç beylerisiniz, elçilerisiniz. Yeri geldiğinde serden geçtilerisiniz. Rabbim hepinizden razı olsun. Değerli arkadaşlar, ülkemizdeki 27 sektörü, 61 ihracatçı birliğini ve 95 bini e aşkın ihracatçıyı çatısı altında toplayan Türkiye İhracatçılar Meclisi'nin amacı dış ticaret fazlası veren Türkiye hedefine ulaşmaktır. Türkiye İhracatçılar Meclisi bünyesinde somutlaşan ihracat başarımız, ülkemiz ekonomisinin yükselen gücünün, artan itibarının, genişleyen etki alanının da sembolüdür. Nitekim sizlerin 5G diye ifade ettiği güçlü altyapı, güçlü insan kaynağı, güçlü ihracat, güçlü ekonomi, güçlü Türkiye başlıkları Bizim 2023 hedeflerimizin de özeti mahiyetindedir. Hatta biz biraz daha kısaltarak bu hedefleri ve daha fazlasını büyük ve güçlü Türkiye başlığı altında topluyoruz. İhracattaki başarılarımız artık milli motivasyon kaynağımız haline geldi. Ülkemizin küresel fırsatları değerlendirme, tehditlere meydan okuma hedeflerine bağlılığı Özellikle bu konudaki en önemli göstergelerden biri de ihracatımızdır. Türkiye İhracatçılar Meclisimizde temsil edilen iş dünyamız son 12 ayın onunu rekorlar kıran bir başarıyla kapatarak bu güvenin ne kadar isabetli olduğunu göstermiştir. Artık Türkiye dünya ihracatında yüzde bir pay seviyesine ulaşarak kritik eşiği yakaladı. Küresel inovasyon endeksinde sürekli yukarı çıkması bu başarının tesadüf değil, samimi ve yoğun bir gayretin eseri olduğunu açıkça gösteriyor. Gençlerimizin girişimciliğe yönelmelerinde, dünyaya bu gözle bakarak vizyonlarını genişletmelerinde, donanımlarını güçlendirmelerinde, cesaretlerini artırmalarında ihracatçılarımızın büyük katkısı var. Dünyanın en büyük 10 ekonomisinden biri olmak için sürekli yatırımı ve üretimi artırarak, teknolojiyi ve kaliteyi yükselterek, yelpazeyi genişleterek yoluna devam eden Türkiye'nin en önemli kozu ihracat gücüdür. İşte bunun için ihracatçı sayımızı önce 150 bine Ardından 300 bine yükseltmeyi hedefliyoruz. Ancak bu şekilde son 20 yılda aylık ortalama yaklaşık 3 milyar dolardan 20 milyar dolara çıkardığımız ihracatımızı ve ihracatçı sayımızı yeniden aynı oranlarda artırabiliriz. İhracatımız içindeki yüksek teknolojili ürünlerin payının 1 milyar dolar ve üzeri ihracat yapan firma sayısının firma başına düşen istihdam rakamının her geçen yıl artması doğru yolda ilerlediğimizi gösteriyor. Geçtiğimiz yıl ilk bin ihracatçı firma arasına 50 farklı ilimizden temsilcinin girmesi artık ihracatın ülke geneline köklü ve kalıcı bir şekilde yayıldığının işaretidir. Tüm bu tabloların şekillenmesinde ve bugünkü seviyesine ulaşmasında Türkiye İhracatçılar Meclisi'nin büyük katkıları olduğunu biliyoruz. Ülkenin kalkınması, milletin refahı için çalışan iş insanlarımız ürettikçe, ihraç ettikçe, istihdam sağladıkça hep birlikte geleceğimize çok daha güvenle bakabileceğimiz bir yere doğru gidiyoruz. Hiç kimsenin bu güzel muhabbet iklimini bozmasına, bu yükselişi durdurmasına, bizi hedeflerimizden uzaklaştırmasına izin vermedik, vermeyeceğiz. Bölgemizde yaşanan siyasi, ekonomik, sosyal krizleri, güvenlik sorunlarını sınırlarımızdan içeriye taşımaya çalışanlara müsaade etmedik, etmeyeceğiz. Türkiye'yi 2023 hedeflerine ulaştırmamıza, 2053 ve 2071 vizyonlarını geleceğimizin pusulası haline dönüştürmemizi engellemek isteyenleri hep hüsrana uğrattık, uğratmayı sürdüreceğiz. Milletimizle ve iş dünyasıyla birliğimizi, beraberliğimizi, kardeşliğimizi muhafaza ettiğimiz sürece Allah'ın izniyle Kimse bize hedeflerimizi gerçekleştirmekten alıkoyamaz. Değerli arkadaşlar, geçtiğimiz yıl ihracatta salgın şartlarına rağmen çok iyi bir performans yakalamıştık. Hamdolsun bu yıl çok daha iyi bir seviyedeyiz. Aylık, 6 aylık ve 12 aylık bazda Cumhuriyet tarihinin en yüksek ihracat rakamlarına bu yıl ulaştık. Mesela 12 aylık ihracatımız ilk defa 200 milyar dolar eşiğini aşarak 17 Eylül itibariyle 211 milyar dolarla rekor kırdı. Ağustos ayında geçen yılın aynı ayına göre yüzde 52'lik bir artışı ifade eden 19 milyar dolarla bu ayın tüm zamanlarındaki rekorunu elde etti. Eylül ayında da 20 milyar doları bulacağımızı ümit ediyoruz. Daha önemlisi ihracatın ithalatı karşılama oranının yüzde 85 seviyesine çıkmış olmasıdır. Geçmişte yüzde beşler düzeyine kadar inen bu oranın geldiği seviye Türk ekonomisinin ve ihracatın ne kadar sağlıklı yol aldığının işaretidir. İkinci çeyrekte yüzde yirmi bir gibi rekor bir büyüme kaydeden Türkiye ekonomisinin bu başarısına mal ve hizmet ihracatının katkısı 10,8 puandır. Net ihracatın büyümeye katkısı ise 6,9 puan olarak gerçekleşti. Bu oran son 23 yıldır açıklanan büyüme rakamlarına en yüksek ihracat katkısı olarak kayıtlara geçmiştir. Dünyada ülkemizin ihracattaki bu hızlı yükselişiyle mukayese edilebilecek pek az örnek vardır. İhracatçılarımızın yazdığı bu başarı hikayesini daha da ileri taşıyoruz. Yakın coğrafyalarda yoğunlaşan ihracat ağımızı çok daha uzak coğrafyalara doğru genişletiyoruz. Bugüne kadar ihracatımızın üçte ikisini menzili 2000 kilometreye kadar olan ülkeler oluşturuyordu. Artık 8 bin kilometre menzili hedef alan uzak ülkeler stratejisini hayata geçiriyoruz. Amacımız uzak coğrafyalardaki ülkelerin ithalatlarında ülkemizin payını 4 kat artırmaktır. Bu doğrultuda 84,5 trilyon dolar büyüklüğüyle dünya ekonomisinin yüzde 64'ünü oluşturan 17 ülkeye ihracatımızı 81 buçuk milyar dolara çıkarmak için hazırladığımız eylem planını önümüzdeki günlerde açıklıyoruz. İhracatçılarımızla birlikte yeni kıtalara ve yeni fırsatlara doğru ilerleyeceğimiz bir döneme giriyoruz. Tabii yeni fırsatlar ve yeni atılımlar beraberinde yeni ihtiyaçları da getiriyor. Hedeflerimize ulaşabilmemiz için bu yeni ihtiyaçları karşılayacak yeni imkanlar geliştirmemiz gerekiyor. Bugün burada artan ihracatımızın hızına uygun finansmanı sağlayacak yeni bir mekanizma kurmakta olduğumuzun müjdesini sizlerle paylaşmak istiyorum. Kuracağımız ihracatı geliştirme fonu ile ihracatçılarımıza sağladığımız diğer desteklere ilave olarak sadece sizlerin erişimine açık bir finansman kaynağı oluşturuyoruz. Türkiye İhracatçılar Meclisi ve ihracatçı birliklerimizin katkılarıyla oluşacak bu fon sayesinde ihracatçılarımızın finansmana erişiminde teminat sorunu ortadan kalkacaktır. İhracatı Geliştirme Fonu'nun şimdiden ülkemize ve sizlere hayırlı olmasını diliyorum. Ayrıca Exim Bank'ı sermayesini de artırarak yeniden yapılandırıyor, daha işlevsel, daha güçlü hale getiriyoruz. Böylece nitelikli insan kaynağını artırmak, rekabetçi ve verimli teknolojik bir altyapı oluşturmak suretiyle ihracatçılarımızın teknik bilgi birikiminin güçlenmesini sağlayacağız. Bu şekilde başlayacak dönüşüm ihracatçılarımızın hizmet standartlarını ve iş yapma deneyimlerini olumlu yönde geliştirirken bürokrasiyi azaltacak ve kaynakların verimli kullanımını temin edecektir. Bugün sizlerle paylaşacağım bir başka müjde de Sayın Başkanın da biraz önce ifade ettiği İstanbul'u ülkemizin kapasitesine uygun bir fuar merkezine kavuşturmak için atacağımız adımdır. Yönetiminde ihracatçılarımızın tek çatı kuruluşu Türkiye İhracatçılar Meclisi'nin de yer alacağı bu fuar merkezini inşallah en kısa sürede ülkemize kazandıracağız. Asya, Avrupa ve Afrika'nın buluşma noktası İstanbul'u fuar merkezi haline getirerek küresel ticaretin kalbi konutumuna, konumuna çıkartmak bizim için bir kararlılıktır. Değerli arkadaşlar, Türkiye yaklaşık iki asrı bulan demokrasi ve kalkınma arayışlarında tarihinin en zirve noktasında bulunmaktadır. Sanayi devrimini kaçıran, bilgi ve teknoloji devriminde yeteri kadar hızlı davranamayan bir ülke olarak küresel siyasi ve ekonomik sistemin yeniden yapılanma sancılarını yaşadığı şu dönemi inşallah en iyi şekilde değerlendireceğiz. Geçtiğimiz 19 yılda kurduğumuz güçlü demokrasi ve kalkınma altyapısı sayesinde büyük ve güçlü Türkiye hedefi doğrultusunda kararlı adımlarla ilerleyebiliyoruz. İstikrar ve güven iklimini vesayetin oyunlarına, terör örgütlerinin saldırılarına, darbe girişimlerine nice iç ve dış tuzağa rağmen koruyarak bugünlere geldik. Salı günü Amerika'da Birleşmiş Milletler Genel Kurulu'nda da ifade edeceğim gibi. Önümüzdeki dönemde yeni küresel sistemde hak ettiğimiz yeri almak için üzerimize ne düşüyorsa yapmakta kararlıyız. Cumhurbaşkanlığı hükümet sistemi bize bu konuda ihtiyacımız olan yönetim kapasitesini sağlamıştır. İş dünyamızın da küresel ekonominin yeni taleplerine ve yönelimlerine hızla cevap verebilecek kabiliyete sahip olduğuna ben yürekten inanıyorum. İhracatçılarımız bu yeni döneminde evel Allah lokomotifleri olacaktır. Türkiye'yi nasıl 2023 hedeflerine beraberce ulaştıracaksak 2053 ve 2071 vizyonlarının da ana taşıyıcılarından birinin sizler olacağından hiç şüphe duymuyorum. Rabbim yar ve yardımcımız olsun. Bu duygularla bir kez daha Türkiye İhracatçılar Meclisimiz'in olağan genel kurulunun hayırlı olmasını diliyorum. İnşallah ihracatın şampiyonları ödülüne layık görülen firmalarımızı ve iş insanlarımızı tekrar tekrar tebrik ediyor. Bundan sonraki süreçte de bu başarılarının artarak devamını diliyorum. Kalın sağlıcakla. Sayın Sayın Cumhurbaşkanımıza hitaplarından dolayı şükranlarımızı arz ediyoruz. Sayın Cumhurbaşkanımıza ihracat ailemiz adına bugünün anısına hediyelerini takdim etmek üzere Tim Başkanımız Sayın İsmail Gürley'i sahneye davet ediyoruz. Sayın Cumhurbaşkanımıza liderlik ettiği mega eserlerin ve 2023 Türkiye'sinin dünyaca ünlü ressamımız İsmail Acar tarafından resmedildiği tabloyu ve Türkiye'nin ilk bin ihracatçısı prestij kitabını takdim etmekten onur duyarız. Sayın Cumhurbaşkanımızın elinde tuttuğu İsmail Acar tablosu, Sayın Cumhurbaşkanımızın ülkemize kattığı binlerce eserden sadece bazılarını bu tabloya yansıdığını görüyoruz. Sarsılmaz bir irade, Türk bayrağına saygı, bir dünya lideri olarak ülkemize bin bir katkısından sadece birkaçı resmedilmiş durumda İsmail Acar tablosunda. Ve kitabımız Türkiye'nin ilk bin ihracatçısı prestij kitabı takdim ediyor Sayın İsmail Gülletim başkanımız Sayın Cumhurbaşkanımıza. Ve evet efendim tim başkanımız ve sayın cumhurbaşkanımız bizleri gururlandıran Türkiye'nin 2020 yılı ihracat şampiyonu ilk 10 firmamıza ödüllerini takdim edecek. Türkiye'nin ilk 10'u geliyor. 2020 yılında en çok ihracat yapan 10. firmamızla başlıyoruz. Mercedes Benz Türk adına Sayın Tülin Esmer'i sahneye davet ediyorum. Sayın Tülin Esmer Cumhurbaşkanımız ve Tim Başkanımızın elinden ödüllerini alıyorlar. Dokuzuncu firmamız. TÜPRAŞ adına Sayın Ali Koç geliyor. Sayın Ali Koç, 9. firmamız TÜPRAŞ adına alıyorlar ödüllerini. Sayın Cumhurbaşkanımız ve Sayın İsmail Güller'in adına e, elinden ve 8. firmamız TOFAŞ Türk Otomobil adına Sayın Ali Koç Tekrar siz alıyorsunuz efendim. Bu sefer 8. firmamız Topaş Türk Otomobil adına yine Sayın Ali Koç alıyorlar ödüllerini. Sayın Cumhurbaşkanımız ve Sayın İsmail Gülen'in elinden. 7. firmamız TGS Dış Ticaret adına Sayın Ali Tanrı verdi geliyorlar sahneye. İhracat şampiyonlarımıza büyük alkış lütfen. Sayın Ali Tanrı verdi TGS Dış Ticaret ve 6. firmamız Akçelik adına Sayın Ali Koç geliyorlar tekrar 6. firmamız Akçelik'le birlikte tekrar Sayın Ali Koç ve 5. firmamız Kibar Dış Ticaret adına Sayın Ali Kibar'ı davet ediyorum alkışlar eşliğinde sahneye. Sayın Ali Kibar beşincilikle alıyor ve dördüncü firmamız Bestel Ticaret adına Sayın Ahmet Nazif Zorlu geliyorlar sahneye. Ve değerli seyircilerimiz, sayın bakanlarımız, değerli misafirlerimiz, Artık ilk üç firmamıza geldik. Üçüncü sırada. Oyak i̇lk Renault Otomobil Fabrikaları adına Sayın Antoine Aun geliyorlar sahneye. E, evet, Ve ilk üç firmamızda şöyle. ikincilik evet. Toyota Otomotiv Sanayi Türkiye adına Sayın Necdet senzur geliyorlar. Ve birincimizi açıklayacağım. İhracat şampiyonumuz 2020'nin ihracat rekormeni Ford Otomotiv oluyor. Ford Otomotiv adına ödülünü almak üzere Sayın Ali Koç geliyorlar sahneye. Sayın Ali Koç hiç ayrılmayınız oradan. Kocaman bir alkış rica edebilir miyim? Ülkemize katma değerde bulunan hem ilk 10 firmamıza hem tüm ihracat şampiyonlarımıza. Alkışlar ihracat şampiyonlarımız için. Sürdürülebilir, katma değerli ürün üreterek dünya klasmanında ülkemize büyük gururlar yaşatan ilk 10 firmamız. Şimdi Sayın Bakanlarımızı, Sayın Bakan Yardımcılarımızı, 28 sektörümüzün şampiyonlarını, Tim sektörü konsey üyelerimizi, 61 ihracatçı birlik başkanımızı davet ediyorum. Sayın Cumhurbaşkanımızı biraz daha yoracağız sahnede. Bundan sonra. Sayın bakanlarımız, sayın bakan yardımcılarımız, 28 sektörümüzün şampiyonları, tim sektör konsey üyelerimiz ve 61 ihracatçı birlik başkanımızı da davet ettik. Nice başarılar, nice ve marka konseyi, kadın konseyi ve genç tim üyelerimizi de bu aileye dahil olmak üzere davet etmek istiyorum. Bu gurur hepimizi, marka konseyi, kadın konseyi ve genç tüm üyelerini de davet ediyoruz sahneye. <gülüyor> Şöyle ne var ne oldu galiba. Evet, evet. Ben de sizden çok büyük bir alkış rica ediyorum. Büyük alkış lütfen bu gurur tablosuna. Sayın Cumhurbaşkanımız ihracatçının her daim yanında olduğunuz için, ihracatçımızı hiç yalnız bırakmadığınız için her alanda her yerde ihracatçımızın da önünü açtığınız için ve bugün programımıza şeref verdiğiniz için çok teşekkür ediyoruz. Ve ihracat şampiyonlarımızı kutluyoruz. Başarı dileklerimizle. Evet. Ayrıca yarından itibaren Sayın Cumhurbaşkanımız Birleşmiş Milletler Zirvesi'ne katılıyor olacaklar. Türkiye'yi temsil edecekler New York'ta. Ülkemiz adına önemli sonuçlarla dönülmesini umuyoruz. İyi yolculuklar diliyoruz. Bütün konuklarımıza ve katılımcılara tekrar teşekkür ediyoruz.